İmam-ı Gazali'nin bir örneği var. Diyor ki ümre yapan adam diyor Kabe'yi tavaf ettikten sonra Safa Merve arasında gidip saçını kestiği zaman ya Rabbi bugün sen emrettin ben saçımı kesiyorum. Eğer yarın istesem ben başımı bile veririm. Bu düşünceyle saçını kesmesi lazım. Eğer bir gün Müslüman bugün malından vazgeçemiyorsa, parasından vazgeçemiyorsa Allah Resulü Aleyhisselam bazı kendisine biat eden sahabelere öl dediğim yerde ölür müsün dediğinde eğer o sahabe efendimiz ölemem derse gerçekten biat etmiş sayılmaz. Yani mal da Allah'ın, can da Allah'ın. Yani ufak tefek nefsi şeylere takılıp da Allah'a yapacağımız ibadetlerde geri kalmamak lazım. Kurban kıyamet günü boynuzu ve tüyleriyle birlikte gelir. Kesilen kurbanın kanı yere düşmeden Allah katında yerine ulaşır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam kurbanınızı gönül hoşluğuyla kesin, zira hiçbir Müslüman yoktur ki kurbanını kessin ve onun kanı boynuzu yünü ve her şey kıyamet günü mizanda konulan bir hasene olmasın diyor Allah Resulü Aleyhisselam.